Şu an dimdik yürüyorum.
Tekirdağ'da yaşayan Birsen Tezcan sağlığına Konya'da kavuştu.
İlk defa dik yürümeye başladım.
Uzun zamandır rahat yürüyememe, güç kaybı ve dayanılmaz ağrıları olan Tezcan, Tekirdağ'dan Konya'ya gelerek Büyükşehir Hastanesi'nde tedavi sürecine başladı. Bel fıtığı teşhisi konulmasının ardından hastanın ameliyat olmasına karar veren uzman hekimler Tezcan'da full endoskopik ameliyat yöntemini uyguladı.
Tekirdağ'dan geldim, hocamızın ismini duyduktan sonra yürüyemiyordum. Ayaklarımda yanmalar, ayağımı basamamalar. Kötü durumdaydım.
Çok şükür yaptığımız ameliyat sonrasında şu an durumu gayet iyi.
Gerçekten çok teşekkür ederim hocamıza.
Uygulanan bu yöntem hastada minimum doku hasarı, daha az ağrı, hızlı iyileşme, düşük enfeksiyon riski, operasyondan 5-6 saat sonra taburcu olmak ve daha erken günlük hayata dönmek gibi kolaylıklar sağlıyor.
Bel fıtığında uygulamış olduğumuz tam kapalı, yani full endoskopik diskektomi dediğimiz bir yöntem uyguluyoruz. Bu yöntemde hastaya yaklaşık 6 milimetreden bir insizyon oluşturup hastaya o şekilde ameliyatını yapıyoruz. Daha konforlu, kanama miktarının az olduğu, enfeksiyonun daha az olduğu, hastanın çok daha erken taburcu olduğu ve hastanın çok daha erken işine gücüne dönebildiği bir operasyon şekli bu.
Full endoskopik ameliyatın diğer cerrahi yöntemlerle arasında ciddi farklar var.
Açık cerrahide çok daha büyük, yaklaşık 10-15 santimlik bir alan kesilirken mikro cerrahide bu 2-3 santime düşebiliyor. Ama bu yapılan endoskopik yöntemde şu an çok çok daha ufak bir bölgeden, yani yaklaşık 0,6 milimetre dediğimiz bir alandan giriyoruz.
Full endoskopik yöntem her bel fıtığı teşhisi konulan hastaya uygulanmıyor. Uzman hekimlerin kontrolleri sonrası hastaya ameliyatın yapılıp yapılmamasına karar veriliyor.
Her bel fıtığı da tabii ameliyat edilmiyor. En başta yapılacak olan muayene, görüntüleme yöntemlerine bakaraktan karar alıyoruz. Endoskopik yöntem de her hastaya uygulanmıyor. Uygulama şeklinin mikro cerrahi mi, açık cerrahi mi ya da endoskopik mi olacak, bunun kararını tabii biz hekimler veriyoruz.